Merhaba Tekin abi.
Merhaba, merhaba.
Tekin abi, bayramını tebrik ederiz öncelikle.
Senin de bayram mübarek olsun.
Nasılsın, iyi misin?
Allah'a şükür iyi yerim olsun. Ondan bayramlar çocuklukta. Çocukken güzel olur. Şu an bayramın ne olduğunu unutuyor insan. Bayram çocuklukta lazım olur. Çocuklar için.
Sizin zamanınızda nasıldı?
Aynı, aynı bayram.
Neler yapardın?
Aynı şey ne diyorum ama çocukken değişiyor.
Harçlık alır mıydın? Fakirlik var mıydı sizin çocukluğunuzda? Harçlık bulunca nasıl sevinir miydin?
Sevinirdik sabahlık bunca. İşte alınırdı işte bayramda sevinirdik. Alırlardı. Bizim zamanımızda ayakkabı yoktu. Kara lastik vardı. Cızlavet derdik. Aldılar mı bizim dünya bizim olurdu. Yeni cızlavet. Yeni ayakkabılarımız, başka ayakkabılarımız. Ayakkabılarla yatardık. Öyle sevinirdik yani. Ya o günlerde zengin, fakir hep aynıydı. Yeni bir şey aldık mı sevinirdik. Köy yerinde bir şey görmüyoruz. Kasabayı bilmeyiz. Ne gelirse dünya bizim olurdu. Hele köyden babalarımız giderlerdi şehre, şehir diyeriz kasabaya. Ekmek alırlardı, fırın ekmeği, şehir ekmeği geldi derdik, sevinirdik. Şehir ekmeği yiyoruz derdik. Öyleydik yani. Şehir ekmeği yiyoruz. Ona bile sevinirdik. Yani öyle bir ortamda yaşadık. Babamın asıl mesleği berberdi. Çiftçilik yapardık. Hayvanlarımız vardı.
Çok muydu hayvanlarınız? Yani kaç tane hayvanınız vardı?
iki yüz baş, ufak baş vardı, koyun kuzu. kırk tane de sığırımız vardı. Yazın süt satardık mandıralara. Tırpana ırgıt giderdik.
Çocuk olarak mı İstanbul'a geldin abi? Yani nasıl oldu girişin İstanbul'a?
İlkokul üçten kaçtım, bitirdim. Köyden kaçtım. O kaçış.
Niye kaçtın sorması ayıp olmasın? Fakirlikten dolayı mı, işten dolayı mı yani?
Yok. Babamın bir lafına kızdım kaçtım.
Nedir sana?
Köyü terk ettim. Bu lafın üzerine.
E, yani nerede yattın, nerede kalktın, ne yedin, ne içtin, kimi tanıyorsun? İstanbul büyük bir yer, tehlikeli bir yer.
Köyden kaçarken dedemin cebinden babamın silahını öyle geldim İstanbul'a. İlk geldiğim yer Üsküdar.
Çok çektim. Çok yokluk çektim ama pes etmedim.
Nerede yattın kalktın baba?
Gemilerde yattım. Cami avlusunda yattım. Mezarlıkta yattım. Param oldu otele gittim. Parayı buldum, ev tuttum. Böyle yaşadım.
Hmm. İlk işin neydi? Nerede işe e, girdin? Nasıl iş buldun? İlk işini nerede buldun?
İlk dönem Üsküdar'a geldim. Üsküdar'da bir iskeleye yakın, yakın bir cami var. Camiye gittim. Caminin arkadan bir kapısı vardı. O, o, onu gördüm. O arka kapıdan çıktım. Arka kapı mahalleye girdi. Ufak bir çay ocağı gördüm. Meğersem kulüpmüş. Spor kulübü. Gittim selam, selam, dayı dedim size dedim eleman lazım mı? Vallahi dedi, delikanlı bize bir askıcı lazım. Çay satacak bir as askıcı lazım. Tamam dedim, yaparım dedim. Askıyla çay doldururdu, inerdim iskelede. Satardım çayları. Öyle söyleyeyim. Askıyla gezer satardım. O şekilde işte üç dört sene öyle idare ettim. üç dört sene sonra o kahveyi kulübün çalıştıran Cafer Mergan diye İzmirli biriydi. Öldü o. Kulüp bana kaldı. yedi sene kulübü ben çalıştırdım. Çocuk halimde yedi sene orayı çalıştırdım. Yaptım kulüpte. Hayatı orada tanıdım.
Öyle başladı yani.
Evet. Ben on sene o kulüpte geçti ben.
İstanbul sokaklarında gördün mü abi?
Çok.
Nasıl oluyor olay? Kimsesiz ana babasızları falan mı? Nasıl
Gördüler iskelede. Götürdüler bir yemek ısmarlıyorlar, bir çorba ısmarlıyorlar, bir salep ısmarlıyorlar.
terbiyesizliğe nasıl cevap verdin?
Ha, akşam kulübü kapattım. Dedim biraz dolaşayım. Üsküdar'da arabalı vapur iskelesi vardı. Araba iskelesi gece de yirmi dört saat çalışıyor. İskeleye gittim. Orada dolaşıyorum. Salepçi geldi. Salep satıyor. Yanıma bir adam yanaştı. Merhaba, merhaba dedim. Sana bir salep ısmarlayayım, içer misin dedi. Dedim benim param var, ben salep içmem. Bir şey demedik ki oğlum dedi. Kalacak bir yerin yoksa seni evime götüreyim. Benim kalacak yerim var dedi. Gel ben sana ben, ben seni evimde koyayım. Ben seni beslerim dedi. Evet bu falan. Ben ona bekçi geldi, ne olur böyle böyle böyle. Bekçi bunu aldı götürdü. Yani bu şekilde iki üç kişi böyle, iki üç kere böyle olaylar oldu.
İnsanlar.
İşte de onu <clears throat> Şemsipaşa'ya geziyorum. Şemsipaşa sahili bilirsin.
Hı hı.
Kız Kulesi'nin karşısında eskiden plaj vardı.
Süreyya pe, plajı.
Süreyya Pey Suva diye.
Hah.
Kız Kulesi'nde bir plaj vardı, ufak plaj. Üsküdar Kız Kulesi'nin tam karşısında plaj vardı. Şimdi orası yol oldu, oradan yol geçiyor. O yol, orada plaj vardı, plaja gittim.
Sürecin ufak bir çay ocağı vardı. Gittim çay ocağına. Bir kahve söyledim. Sade kahve, kafamı yedi.
Of lafa bak.
Sen ne diyorsun lan dedi. Buna bir sene tutturdum. Kuma yuvarlandı.
Of lafa bak.
Sen ne diyorsun lan dedi. Buna bir sene tutturdum. Kuma yuvarlandı. Buna bir iki tane vurdum. O ilk bana o anda onu yakaladım, bekçi gene orada. Bekçi gene görevdeydi. Ne oluyor dedi böyle. Dedim çocuklara dedim şey olmuyor. Çocuklara bir şey yapacak dedim. Ben dedim araya girdim. Yine aldım bunu. Buna birkaç tane vurdu. Ters kelepçe. Götürdü Doğanlar Karakolu'na.
Hmm.
Yine bir on, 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 on üç on dörde ceza yetti. Hem dayak yedi, benden davacı. Ben de davacı oldum. on üç on dörtte ceza yattı. Ama dövdüm, güzel dövdüm.
İyi yapmışsın, eline sağlık. Vallahi.